Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kışkırtma yapacağız. Kime derseniz babama. Şimdi birazcık kışkırtmadan bahsedeyim arkadaşlar. Kışkırtmada babamın telefonunu ve bilgisayarını alacağız. Şimdi babam telefonunu ve bilgisayarını çok sever. Şu anda da ekrana koydum. Ekrana koydum. İşte biz de onun bilgisayarını ve telefonunu alacağız ve saklayacağız. Orada önemli bilgilerin yer aldığını, dosyaların olduğunu söylüyor ki gerçekten de varlar. Şimdi o zaman kardeşim de yanımda bu arada, Derin, tanıyorsunuzdur önceki videoda. Şimdi telefonumu alayım. Eğer gitmezse çaldıracağız telefonunu, başka bir yere çaldıracağız. Ah, gideyim, tuvaletim geldi birazcık ya. Arkadaşlar telefona bile gerek kalmadı. Şimdi hemen gidelim. Telefonu alalım. Bilgisayarını da sen al Derin. Tamam abi. Şimdi o zaman bilgisayarını giyinme odasındaki şu parfüm dolabına koyalım. Bunu da kasaya koyalım. Sonuçta önemli telefonmuş. <laughs> Arkadaşlar sessiz konuşuyorum. Böyle sesim az çıkıyor olabilir. O şekilde yani. Kamerayı da şuraya saklayalım. Bakalım ne olacak. Öbür kameralardan göreceksiniz. Ne yapsam ki? Uyusam mı? Yok. Bilgisayara bakıyor gibi yapayım. Şunu senin yanına alalım. Şunu şuraya. Bilgisayarda oyun oynayayım ben. Ben de uyuyacağım. Ya da oturup köpeği seveceğim. Tamam derin, sen öyle yap. Şimdi babamı bekleyeceğiz bakalım. Ay, gideyim bari. Gideyim, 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 gideyim. <gasps> Bilgisayarım nerede? Telefonum nerede? Mary, Mary, sen gördün mü? Gördün mü diyorum. Görmedim efendim, üzgünüm. Tamam. Nerede olabilir ki? Çocuklara sorsam. Onlar biliyorlardır, belki onlar almışlardır. Bu dosyanın yarısını çıkartmamıştım. Bunu çıkarmam gerekiyordu. Merhaba. Merhaba baba, ne oldu? Telefonumu, bilgisayarımı gördünüz mü? Yok baba, vallahi hiçbir şey görmedik biz. Of, nerede bu bilgisayarım ve telefonum? Of, güvenlik kameralarına bakayım da görsünler. Görsün çalan kişiler yani. Uf, kimler ya bu?
Arkadaşlar güvenlik kameralarına bakacakmış. Olamaz. O bize kızmadan ben ona söyleyeyim. Vallahi ben de bu işin içine karıştırmam abi ya. Ya hanımefendiye bakın ya. Allah Allah. Neyse hemen kamerayı da alayım. Kamera nerede? Ha, burada. Koşa koşa <laughs> babama söyleyeyim. <laughs> Baba. Nerede benim bilgisayarım? Nerede benim telefonum? Hani biliyordun? Niye söylemedin? Baba bak şimdi videodayız. Kışkırtma yapıyoruz sana. Telefon ve bilgisayarı kaçırdık kışkırtması. Ha tamam, merhaba arkadaşlar. Evet, babam bu kadar yumuşak biridir. Evet, şimdi o zaman baba ben kaydı kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kapattım kaydı baba. Tamam. Burada mıydı? Evet, buradaydı. Diğeri nerede? Telefonum. Diğeri de bizim kasamızda tabii ki. Ya kötü yerlere saklamışsın. Nasıl aklıma gelmedi ki bunlar? Biliyorsundur herhalde. Ben yani kötü yerlere sakladım. Ama hala kızgınlığım geçmedi. Babaanne geçmişti. Çekil. Uyuyacağım için kızgınım zaten. Tamam baba ya. Üstümü değiştirmeye gidiyorum. Tamam. O zaman uyumaya döneyim ben de. Görüşürüz. Hadi. Ben de kamerayı odama koyayım. Ay, sonra da oyun oynayayım bari. Yani oyun oynamak güzeldir. Kulaklığımı alayım. Sen nasıl bana böyle kışkırtma yaparsın ha? Ya nasıl? Biri bana bunu açıklasın. Neden? Ya.